Büyük buluşmaya davetlisin.
Demek 2015 toplantısının vakti geldi.
Bilmen gereken bütün bilgiler zarfın içinde. Büyük buluşmanın güvenliğinden ben sorumluyum. Senin iyiliğin için oraya gelmemeni tavsiye ederim.
Birilerine korkmasını tavsiye edeceksen, seni buraya gönderenlere tavsiye edebilirsin.
Öyleyse görüşmek üzere.
Polat Alemdar.
Polat Alemdar mı?
Bu nasıl olur?
Doğru mu duyduk?
Onun bu mecliste işi olamaz.
Sandıkla ilgili protokolleri biliyorsunuz. Bu sandıktan çıkan her isim protokollere uyduğu müddetçe koruma altındadır ve diğerleriyle eşit söz hakkına sahiptir.
Huzura bekleniyorsun Polat Alemdar.
Hoş geldin Polat Alemdar.